Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Awox altmış beş inç bir televizyonun incelemesini yapacağız. Ben bu televizyonu yaklaşık yedi aydır, altı aydır kullanıyorum. Bununla ilgili deneyimlerimi, özelliklerini vesaire, oluşabilecek problemleri veya problem oldu mu bunlardan bahsedeceğim bugün sizlere. Öncelikle televizyonumuzun tam modelini sizlere ben paylaşayım. Sonrasında, e, teknik özelliklerine, detaylarına, menülerine vesaire bütün bilgilerine birlikte bakalım. Awox B iki yüz altı beş yüz S altmış beş yüz altmış dört ekran olarak karşımıza çıkıyor bu ürünümüz. Şimdi ürünümüzün kendi zaten menüsü bu şekilde. Ben şimdi sizlere menüler içerisinde de geçişlerini göstermiş olacağım. Şimdi şöyle kumandamız bu şekilde karşımıza geliyor. Görmüş olduğunuz gibi sade bir kumanda. Çok fazla bir özelliği yok. Ben bu televizyonu Mi Box'la kullanıyorum ve neden kullandığımı da sizlere anlatacağım birazdan. Şimdi menü tuşumuza bir basalım. Menü tuşumuza bastıktan sonra ben sizin için bir oyun açtım bu arada. Dedim ki hani oyun performansını da bir görün. Yani televizyonla oyunda oynayabiliyorsunuz. Bunu böyle çok kısa size bir göstereceğim. Sonrasında, e, direkt diğer özelliklerimizle devam etmiş olacağız. Şimdi televizyonumuzun genel özelliklerinden bahsedecek olursak bir detay bilgilerini, teknik bilgilerini paylaşayım sizlere. Görüntüleme teknolojisi L E D teknoloji, dahili uydu alıcısı içerisinde var, Smart T V, çözünürlüğümüz üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel olarak bizimle çıkıyor. Wi-Fi bulunuyor ama bu televizyonu aldığınızda kuruluma herhangi birisi gelmiyor ve kurulum ücreti ücretli oluyor. Yani aslında ücretsiz deniyor ama ücretli bir kurulum yapıyorlar. Bunun da detaylarına değineceğim birazdan. Şöyle oyun performansımızı da görün. Bu, e, televizyonun kendi kumandasıyla oynadığım bir oyun. Herhangi bir kasma, donma ve gecikme gibi hiçbir sorun yaşatmıyor bizlere. Televizyonumuzu biraz daha net görün diye kameranın ışık ayarlarını kıstım. Şimdi bu normal, e, Awox altmış beş inç televizyonun ana ekranı, yani kendi menüsü. Şöyle görebilirsiniz. Burada uygulamalar menüsü, ağ bağlantısı, medya ve ayarlar bölümümüz var. Ayarlar bölümümüz de bu şekilde. Burada sistem bilgisi yazıyor. Zaten bunları da görebiliyorsunuz. Şu an, e, sekiz gigabaytlık bir depolama alanı var ve ben üç gigabaytını kullanıyorum. Onun dışında Android dokuz nokta sıfır, Smart T V ve geçerli sürümümüz zaten güncel şu anda. Onun dışında bir yazılım güncellemesi olursa buradan yazılım güncellemesini de yapabiliyorsunuz. G P U'muz Mali G elli iki. Bunlardan çok anlamıyorum ben. Ee, ama hani şöyle söyleyebilirim size. Bir kullanıcı olarak altı aylık, yedi aylık bir zamanda ne gibi bir, e, sıkıntı veya sorun yaşadım veya yaşadım mı bunlardan bahsedeceğim.
Dil Türkçe, Android klavyemiz var. İşte duvar kağıtlarını buradan seçebiliyorsunuz ve e, bunları hani arka plan olarak yapabiliyorsunuz. Şunu seçelim mesela. Evet, seçtik. Şuradan bir geri tuşuna basayım. Sistem kurtarması, cihazınıza isim verme vesaire bunlar var. Ve buradan e, saat dilimlerinizi seçebilir. Onun dışında e, gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Bu arada uyku zamanlamayı, uyku zamanlaması güzel. Hani buradan seçiyorsunuz, kaç dakika isterseniz o saat içerisinde e, kapanıyor zaten. Güzel, ben bunu kullanıyorum. Burada da ekran ne kadar da bir e, şeye düşsün diyor. Duvar kağıtları gelsin. Ben bunu bir dakika yaptım. Zaten ağ bağlantımız burada. Onun dışında zaten uygulamalar dediğimizde şurada bütün uygulamaların e, televizyonun içerisinde yüklü olan uygulamaları gösteriyor. Netflix, Disney, onun dışında YouTube, hepsi burada. YouTube'da burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu televizyonu alanlar, tarayıcımız da var. Bu televizyonu alanlar şunu diyor. Ya görüntü kalitesi çok leş. Çok kötü bir görüntü kalitesi sunuyor. Evet, çok kötü bir görüntü kalitesi sunar. Ama nerede sunar? YouTube ve Netflix'te görüntü kaliteniz çok kötü olur. Nedenini de şöyle aktarayım sizlere. Bunlarda lisans yok. Yani bu televizyonu böyle aldığınızda sade bir şekilde uydu alıcısından dört K, yani ne kadar veriyorsa uydu alıcısı görüntüyü, onu alabiliyorsunuz. YouTube ve Netflix'te en fazla üç yüz altmış p ve dört yüz seksen p izleyebiliyorsunuz görüntüleri. Çünkü lisans olmadığı için. Ben buna ayrıyetten Xiaomi'nin Mi Box dört K S'ini aldım ve onunla kullanıyorum. Size şimdi onun da arayüzünü göstereceğim hemen. Şuradan zaten tıkladığımda direkt Xiaomi'ye geçiş yapmış olacak televizyonumuz. Bu da Xiaomi'nin kendi e, ana ekranı. Şimdi onun da kumandası burada. Gördüğünüz gibi güzel bir kumandaya sahip. Şimdi evet, Xiaomi'de Xiaomi Mi Box kullanarak ben internet arayüzlerimi buradan kullanıyorum. YouTube, Netflix, Disney, e, işte onun dışında bende uydu kablosu yok. E, ben canlı T V olarak Aptoide'den A P K indirip yaptım bunu. Normal kanalları da Aptoide üzerinden izliyorum. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesinde herhangi bir problem yok. Bir donma, bir kasma yok. E, gayet hızlı bir şekilde tepki veriyor. E, bir YouTube'a gireyim sizler için ben. Görün. Bu tabii Xiaomi Mi Box'ın kumandasıyla yaptığım bir televizyon şeyi. Uydu alıcısından size ekranı göstermek isterdim ama e, uydu alıcısı takılı olmadığı için herhangi bir işlem yapamıyorum o yüzden. Gördüğünüz gibi YouTube'da da bu şekilde hizmet veriyor bize. Onun dışında şöyle yapalım. Televizyonumuzun gene kendi ana menüsüne geçelim şuradan basıp hemen. Evet, burada kaynaklar var. üç adet H D M I girişi, bir adet V G A girişi bulunuyor cihazımızda. Resim var. U S B ile resim atıp e, Yani video ve resim atabiliyorsunuz içerisine. Bu da e, resim dediği görüntü kalitesi. Benim ayarlarım bu şekilde. Herhangi bir e, farklı bir ayar yapmadım. Yapma ihtiyacı da duymadım. Ses kısmını film modunu seçebiliyorsunuz. Haber, kullanıcı ve standart diyor. Ben genelde filmde tutuyorum bunu ki bu ekranı, yani kendi arayüzünü kullanmıyorum zaten. E, kilitle var, ortak var ve ilerlemek var. Zaten bu da az önceki menümüze çıkıyor. Şimdi bir Google Play Store'a bir girelim. Tabi bunlar telefon gibi bütün uygulamaları e, bulundurmuyor içerisinde. Bu arada oyunları rahat bir şekilde kasıp donmadan oynayabiliyorsunuz. Tabi e, oyun kumandası gerekiyor. E, onu zaten indirirken size söylüyor. Hatta şunu indirebilecek miyim? Gerçi bu inmiyordu. Diğer oyunlar iniyor. Uygulamamızın içerisinde bunlar var. Oyunlar bölümüne tıkladığımızda zaten bütün oyunlar çıkıyor indirebileceğimiz telefona. Ben şuradan arabayı seçeyim, size onu bir göstereyim. Mesela Asphalt sekiz gerçek yarış oyunu diyor. Bu gerçek zaten Asphalt sekiz. Bakın oyun kumandası gerekli diyor oynayabilmeniz için. O yüzden geri çıkıyorum ve hiç indirmiyorum. Size ana menüde gösterebileceklerim neler, onlara bakıyorum. İşte buradan uygulamalarınızı, e, favorilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Tarayıcımız mevcut. Onun dışında e, kendi uygulamaları mevcut telefonun. Bu arada e, telefon yansıtma yapabiliyorsunuz. Kendinin içerisinde Miracast var. Telefonunuza da Miracast indirdiğinizde Android sürümünü, ikisi zaten aynı Wi-Fi üzerinden bağlanıyor ve telefonunuzu yansıtabiliyorsunuz. Şimdi ben bilgileri paylaşırken siz de YouTube'dan dört K açtığım videoyu izleyin. Tabi bu ne kadar kameraya yansır bilmiyorum. Şöyle biraz daha kameramı indireyim. Evet, ürünümüz Awox'un altmış beş inç, gayet büyük. Kamerada bu arada küçük geliyor olabilir sizlere ama hiç öyle bir şey yok. Ee, bu videoyu beğenmedim, kapatacağım. Farklı bir video açacağım. Mesela şunu açabiliriz. dört K videolar ve dört K'da bunları e, ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi ürünün kendi içerisinde bir e, yazılım olmadığı için, daha doğrusu lisans olmadığı için YouTube ve Netflix'te iğrenç görüntü kalitesi alıyorsunuz. Ama normal uydunuz, yani A T V, Kanal D, işte bu tarz ekranlarda aynı bu görüntüyü alıyorsunuz kendi içerisinde televizyonun. Eğer ki diyorsanız ya ben YouTube, Netflix, Disney bunlarda görüntü kalitesi alamayacaksam bu televizyonu niye alıyorum? Birinci alma sebebiniz uygun bir fiyatlı televizyon olduğu için. İkincisi, bir tane Mi Box veya Mi Stick ya da bu tarz bir ürün alırsanız zaten e, televizyonu yedi bin liraya aldınız diyelim. Mi Box'ı da ikinci elde altı yüz liraya buldunuz. Sıfır alırsanız dokuz yüz elli bin lira arasında. Televizyon size sekiz bin lira civarına gelmiş oluyor ki şu anki Türkiye ekonomik şartlarında.
Ürünümüz herhangi bir problem yaşatmadı bana. Ben bunu aldım. Ee, ilk iki ayı evde kutuda bekledi. Taşınmayı bekledim. Taşınma yaptıktan sonra kurmak istedim. Ve kurduğumda da bu şekilde kurdum. Hiçbir problem olmadan şu anda dört aydır, beş aydır e, rahat bir şekilde kullanıyorum. Bir problem çıkartmadı. İnşallah da çıkartmaz. Yani gidip de Samsung'un altmış beş inç bu boyuttaki farklı bir televizyonuna baktığımda on beş, on altı, on dört bin lira civarındaydı. Ve ben Awox'u tercih ettim. Awox'u tercih etme sebebim de dediğim gibi hem yerli üretim olduğu için hem de görüntü kalitesini araştırarak bir küçük televizyonu daha vardı bende. Onu bir buçuk sene kullandıktan sonra ikinci elde sattım. Ee, şöyle söyleyeyim, televizyonu sipariş ettiniz. Televizyon size tahmini olarak bir iki gün içerisinde gelmiş oluyor evinize. Geldikten sonra kutuyu hiçbir şekilde açmamanız gerekiyor. Açmadan yetkili servisi arıyorsunuz. İstanbul içindeyseniz bir tane var, Ümraniye'de diyebiliyorum. Ee, belki bir tane daha olabilir. Ee, orada işte diyorlar ki size kilometreyi aştığı için yüz elli lira mı iki yüz lira bir kurulum ücreti var. Kurulum ücreti de dediği şu: kargoda hani kutu içerisinde, kutu dışarısında hasar yoksa problem yok, kargoyu alıyorsunuz ama kutuda hasar varsa zaten kargoyu almayın, geri gönderin. Ee, ama servisin kurulum yapma sebebi aslında fişe takıyor, bir kurulum yapmıyor. Direkt televizyonumuz bu şekilde açılıyor zaten, ileri ileri diyoruz. Sadece L E D teknolojisinde bir sıkıntı var mı, ölü piksel var mı ya da işte iç panelinde bir kırıklık var mı, bunlar için kurulum yapıyor. Ve ben kurulumu kendim yaptım. Aradım müşteri hizmetlerini Awox'un, sağ olsunlar yardımcı oldular. Dediler ki video çekerek bandrolünü söktüğünüze dair o videoda her şeyi görmek istiyoruz dediler. Ve ben yaklaşık beş dakikalık bir video çektim. Eğer ki bir sıkıntı çıkarsa bunu kanıt olarak zaten Awox'a gösterecektim. Herhangi bir problem çıkmadı. Ürünü kurdum, ilk test ettim. Sonra kutusuna koyup zaten taşınmayı bekledim ve buraya getirdim zaten ürünü de. Onun dışında anlatabileceklerimin çoğunu anlatabiliyorum. YouTube'da bu arada premiumum yok, kusura bakmayın. Şimdi ben teknik verilerle konuşmam. Yani çok fazla anlamam. Ama kullanıcı deneyimi olarak ben de mesela bunun videolarına baktığımda internette bulamadım. Bir bakıyorum başka bir model çıkıyor. Awox yazıyorum. Ee, başka bir model çıkıyor. Bu televizyon iki bin on dokuz yılında üretilmiş sanırım. Ya da iki bin yirmi, farklı e, yıllar yazıyor her sitede. Ama ben iki bin on dokuz olarak biliyorum. Şimdi mesela arkasına led döşedim televizyonun. Zaten şurada gözüküyordur. Hava aydınlık olduğu için çok fazla belli olmuyor. Onu da göstereceğim size. Ekstra olarak zaten e, lambaderler var. Led lambaderler. Onları da yaktığımda tamamen duvara güzel bir Ambilight özelliği veriyor açıkçası.
Ürünün size şimdi şöyle bir göstermesini başlayalım artık. Şu kamerayı bir elime alıyorum ve ışıkları da yakıyorum artık, parlamaması için yakmamıştım. Şimdi arkadaşlar şu kameramızı şuradan bir çıkartalım, biraz daha ışık versin. Ben arkasına böyle bir milyoncudan, işte elektronikçiden led aldım ve köşelerine led döşedim. Bu arada televizyonumuzu e, bir askı aparatıyla tutturuyorum. Herhangi bir problem olmuyor. Normal ağırlığı zaten on yedi kiloya yakın. on yedi nokta beş mi on yedi nokta bir mi bilmiyorum. Şöyle size de göstereyim ışıkları. Bunları istediğim renge çevirebiliyorum. E, zaten televizyonumuzun kendi e, buradaki işte ses açma, kısma, search, menülerin arasında geçme vesaire buradan yapabiliyorsunuz. Şu canlılığa, şu netliği buradan da görebiliyorsunuz. Yani köşeden baktığınızda da herhangi bir yansıma yapmıyor televizyon. O açıdan güzel. Ve tabii ki de şu kullanmış olduğum Xiaomi'nin de etkisi büyük. Ben bu cihazı bununla kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı da toz olmuş. Gördüğünüz gibi Xiaomi Mi Box. Ee, onun dışında televizyonun ses kalitesi çok iyi değil. Yani kendi hoparlörü çok iyi değil. Ee, tabii ben gürültülü bir yerde yaşıyorum. O yüzden biraz daha sıkıntı. Benim mesela evimin altı direkt cadde ve çok fazla araç geçiyor. O yüzden e, hani problem yaşayabiliyoruz. Ben gittim şöyle ikinci elden bir bas sistemi olan şu iki hoparlörü kullanıyordum daha önce. Hiç işime yaramadı. bir, iki, bir bas, bir, iki. Bunları aldım ve bunlarla şu anda ses performansını da e, dörde beşe katladık ürünün. Şimdi e, dediğim gibi Xiaomi'nin kumandası bu şekilde. Şöyle netleyecek mi bilmiyorum. Hemen bir netlemesini yaptıralım. Evet, netlemedi çünkü ışığı algılamıyor. E, bu da televizyonumuzun kendi kumandası, standart böyle bir kumanda ile geliyor. İçerisinden pil vesaire bir şey de çıkmıyor. Şimdi televizyonumuzun zaten ana menüsünü vesaire gösterdik. YouTube'a da girmiştik. Şimdi Xiaomi'nin kendi içerisinde bir e, şöyle arayüzü de göstereyim size. E, Disney, Netflix, YouTube, bunların hepsi zaten e, yükleyebiliyorsunuz ve lisanslı oluyor. Bir problem yaşamıyorsunuz. Buradan işte Xiaomi Mi Box'ın da kendi ayarları var. Buradan hızlı bir şekilde onu da kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi televizyonumuzun tekrar ana menüsüne gelecek olursak şuradan ana sayfa dediğimde direkt zaten kendi menüsüne geçebiliyorum. Eğer ki uydu bağlı olsaydı buradaki menülerden de direkt kolay bir şekilde uyduya geçebilecektim ama ben de uydu bağlı değil dediğim gibi. Onun dışında zaten gösterebileceğim çok da fazla bir şey yok. Ee, televizyon arayüzü bu. Birçok şeyden bahsettim. Hani dezavantajı, avantajları, hani iyi yanı, kötü yanı hepsinden bahsetmeye çalıştım sizlere.
Yani cihaz gerçekten güzel, ince bir çerçeveye sahip. Şöyle çerçeveyi de göstereyim size tepeden. Ee, güzel, yani kullanışlı, alacaksanız değer. Ee, ben şöyle bir şey söyleyeceğim sadece size. Şu e, led kısmı biraz sallanıyor bende, şurası. Yani e, tam netlemiyor kamera bu arada. İçerisi şöyle hafif sallanıyor. Hiçbir köşesinde sallantı yok. Sadece şu köşesinde var. Aman dedim, hani yapacak bir şey yok. Artık bozulursa ileride servis çağırırım veya servise gönderirim dedim. E, ona da baktırtmadım. Televizyonun genişliği yüz kırk santime yakın. Şu en kısmı yüz kırk ya da yüz elli olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında şöyle uzaktan da gösterecek olursam birazcık şunu, kamerasını birazcık geriye alayım. Gayet büyük duruyor. Geniş açı da verdim sizlere şu anda. Bu şekilde de televizyonu görebiliyorsunuz. Şu odaklamayı açalım. Yani alacak arkadaşlara, alacak kullanıcılara öneririm. Herhangi bir problem yaşamadan kullanırsınız uzun yıllar. Ben dediğim gibi altı aya yakındır kullanıyorum ve problem yaşamadım. Ama hani bu cihaza kötü demeyin. Yani tabii ki de bir farklı bir markanın kalitesini sunmayabilir ama bana göre sunuyor. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Ee, onun dışında bir tane Xiaomi Mi Box alabilirsiniz buna. İnternete yazın. Ee, ikinci elde bulabilirsiniz, sıfır. Onunla birlikte bu cihaz sizi uzun yıllar dehşetul vahşet bir şekilde götürecektir. Benim incelemem bu kadardı. Televizyonun ilerleyen zamanlarda size uzun kullanım testlerini ve diğer sorduğunuz videoları, bu video başlığının altına sorduğunuz bütün videoları da yorumları da cevaplamış olacağım. Ben şimdi aklıma gelenleri anlattım sizlere. Bana sorarsanız hepsini cevaplandırmış olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.